Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir süredir geliştirmeye çalıştığımız, sizlerden aldığımız geri bildirimlerle ek-, ekstra özellikler eklediğimiz üç in bir Nano P C B'lerin versiyon dört nokta üç modelini anlatacağız. Şimdi arkadaşlar uzun bir süredir zaten geliştirmeler yapıyorduk. Versiyon üç nokta ikiden dört nokta üçe geçerken bazı radikal değişiklikler yaptık. Bunları neden yaptığımızı, sürecin nasıl geliştiğini size kısaca anlatayım. Şimdi normalde versiyon üç nokta ikide biz R X T X'i on ve on bir olarak tanımlamıştık. Ancak bazı müşterilerimizden şöyle bir şikayet geliyordu. on bir numaralı pinde S P I çıkışı olduğu için on bir numaralı pini LoRa'da kullanırlarsa S P I çıkışı Arduino'da kullanamıyorlardı. Böyle bir sıkıntı vardı. Biz de bu yüzden, e, LoRa'daki on ve on biri üç ve dört olarak değiştirme kararı aldık. Bunları değiştirince şu üst taraftaki klemens kısmında biz S P I'yi eklemek durumunda kaldık. Yani S P I çıkışlarımızı. Bunlar nedir? Sabittir. on bir, on iki ve on üç numaralı pinler. Bunları değiştiremiyorsunuz. Bunları sabit olarak eklemeniz lazım ki S P I kullanabilirsiniz. S P I paralel çıkışı kullanabilirsiniz. Bunu eklemek için de şöyle klemens'in altına altı tane değişebilen jumper ekledik. Şimdi normalde ben şuraya dört tane klemens eklemiştim. Bunlar sabitti. Ancak P C B'miz piyasada çok tutulunca her müşteriden farklı bir talep geliyor. Örneğin bazısı diyor ki bana A sıfır şart, bazısı diyor bana D on üç şart. Şimdi mesela bazı pinlerimizi ben şöyle yıldızlı yani değişebilir ekledim. Bunun anlamı şu. Diyelim ki size S P I çıkış mı lazım? O zaman D on üç lazım. Şu jumper'ı lehimlerseniz, yani sadece D on üçü lehimlerseniz o zaman sizin şu yıldızlı çıkışınız D on üç olarak kalıyor. Dolayısıyla siz buradan artık D on üçü çıkış olarak alabiliyorsunuz. Yok size A sıfır mı lazım? Bunlardaki Clemens'teki jumper'ları siliyorsunuz. Sonra D A sıfırdaki jumper'ı sadece lehimlerseniz o zaman bu çıkışınız sadece A sıfır olarak kalıyor. Ayrıca şu üçlü grubun yanına da değişebilen üç tane daha jumper eklemişim. Örneğin mesela R X'i kullanmayacaksanız D on kullanmak istiyorsanız şurada R X'i D ona değiştiren var. İşte T X'i D sekizle değiştiren var. Bir de diyelim ki V in çıkışı var. Size güçlü bir gerilim değil de üç nokta üç lazımsa şu en sondaki jumper'ı lehimlediğinizde bu sefer V in çıkışı Arduino Nano'daki V in olmuyor. Artık üç nokta üç çıkış oluyor. Kendi isteğine göre çeşitli değişiklikler yapabilir. Serbest bıraktık burayı. Aynı şekilde şu alt tarafa da membran tuş takımını ekledik. Şimdi matris tuş takımlarında, e, pin sayısını en çok kullanan, e, membran tuş takımı dört çarpı dört. Onu bile çalıştırabilecek hale getirdik. Siz bunu dört çarpı dört kullanmak zorunda değilsiniz. Yani dört çarpı bir, dört çarpı üç membranları da artık burada çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Kutuyu da zaten buna göre ufak bir değişiklik yaptırıyorum. Önümüzdeki haftalarda onu da satışına başlayacağız. Artık bu uzun dört çarpı dört takıp çıkartabileceksiniz.
Böyle büyük bir değişikliklerimiz oldu. Şimdi özet geçersek önce LoRa'daki R X T X pinleri değiştirdik. Sonra S P I'yi buraya çıkışa verdik. Membranları uzattık ve şuraya değişebilen klemensleri ekledik. Bu dört nokta üçte yapmış olduğumuz en temel özelliklerdi. En büyük değişikliklerdi. Bunu da kullanım kılavuzu hazırladım. Şimdi size onu da anlatırım. Ek-, e, hatta videonun altına da linkini de ekleyeceğim. Ürün satış sayfasına da ekleyeceğim. Orada da detaylı kullanım kılavuzuna da bakabilirsiniz sonrasında. Bunun dışında ekstra olarak şu R S iki yüz otuz iki dönüştürücümüz vardı. Artık modülleri yurt dışından almak oldukça vergi yükünden dolayı, e, pahalılaştığı için ben burada S M D yapısını yaptım. Şimdi bir modülü almaktansa sadece entegreyi almak, Max otuz iki otuz iki entegreyi almak fiyat olarak çok daha uygun oluyor. Bir de zaten şu an mesela yeni gelen Çin'de bir yasa var. Çin de artık kendi içerisinde ithalatta, ihracatta vergiyi arttırmış durumda. Yani maalesef bunu da bir iki ay içerisinde hissedeceğiz. Bir yüzde yirmi yirmi beş de Çin'den gelen ürünlerde Çin'den kaynaklı bir artış olacak. Ben de ona önlem olsun diye şurada P C B'nin üzerine eklenebilecek entegreli haliyle yaptım. Dolayısıyla iki dolarlık bir ürün, diyelim ki modül aldığınızda bunun vergisi iki dolarsa, şimdi bir dolarlık bir entegre aldığınızda vergisi bir dolar oluyor. Dolayısıyla siz daha az vergi ödemiş oluyorsunuz. Ben de o yüzden böyle bu şekilde P C B'ye entegre haliyle getirdim. Şurada mesela lehimlenmiş hali de var. Bunu da göstereyim. Şöyle lehimlediğinizde kolay bir lehimi var. Bunu lehimlerseniz bu şekilde R S iki yüz otuz iki çıkışlarını artık R X ve T X'ten alabilirsiniz. Şimdi burada normalde bir soket eklemişiz. Bunu kapattığınızda, yani on'dan off durumuna getirdiğinizde Arduino'ya kod yükleyebilirsiniz. Sonra bunu on haline getirdiğinizde artık bilgisayarla Arduino arasındaki iletişim kesiliyor. R S iki yüz otuz iki ile Arduino arasında iletişim başlıyor. Siz bu sayede sensörlerinizi, işte ne bileyim, dokunmatik ekranlarınızı ekleyebilirsiniz. Zaten biliyorsunuz yakın bir sürede biz de dokunmatik ekran satışına başlayacağız. Şurada F F C soketi yerini de yapmışım. Testlerini de başarılı bir şekilde geçirdik. Bizim dokunmatik ekranlara bağlayabilirsiniz. Bizim dokunmatik ekranlar R S iki yüz otuz iki ile çalıştığı için şöyle bir ekleme yaptım buraya. Geleceğe dönük bir yatırımımızı ekledik. R S iki yüz otuz ikinin dışında şu an bir de besleme katımız var. Besleme katı normalde biraz karışıktı. Kullanıcılar ek-, yap, çalışırken biraz zorlanıyordu. Bunu biraz sadeleştirdim. Daha kolay kullanılabilir ve biraz da güvenlik önlemlerini arttırdık. Nasıl güvenlik önlemlerini arttırdık? Şimdi mesela artık standart P C B'miz bu şekilde satılıyor. Soketlerimiz var, dirençlerimiz, ledlerimiz var mevcut olarak size bu şekilde geliyor. Bir de ayrıyeten şuraya bir beş yüz miliamperlik sigorta da eklemişim. Bu da standart olarak geliyor artık P C B'lerimizde. Siz burada U S B ile beslediğinizde, cihazınız yüksek ak-, akım çeken bir sensör taktığınızda Arduino üzerinden dönüşüm yaptığı için akım Arduino'nun dönüştürücülerinde ısınmalara ve Arduino'ya zarar verebiliyor. O yüzden ben burada bir P T C kendini sıfırlayan, resetleyen bir sigorta ekledik. Bu akım yükseldiğinde arada bir direnç ekliyor, akımı düşürüyor. Sonra akım eski haline geldiğinde normal sıfır direnç gibi çalışıyor. E, hatta Arduino Uno'larda da, orijinal Arduino'larda da bu sigortanın aynısı var.
Ben de Uno'muza, Nano'muza ekledim. Kendi P C B'mize daha sağlıklı, güvenli olsun diye. Ayrıca e, bazen yüksek akım çeken sistemler bilgisayarınızın U S B'sine zarar verebilir. U S B'sinin sigortasını arttırabilir. O yüzden biz burada yine akımı sınırladık. beş yüz miliamper sınırına getirdik. Bu da bilgisayarınızı da koruma altına almış olacaktır. Şimdi besleme katında yaptığımız gelişmeleri isterseniz kullanım kılavuzu üzerinden anlatayım biraz da size. Kullanım kılavuzu hazırlıyorum. Daha bitmedi ama, e, yavaş yavaş oluşturuyoruz. Örnek kodlarıyla beraber, görselleriyle beraber P C B'lerimizi elimizden gelince detaylı bir şekilde anlattım. Hatta burada video linkleri de var. Çalışırken aynı anda videoyu da izleyebilirsiniz. Böyle ekstra biraz, e, değişik bir kullanım kılavuzu oldu. Videolu kullanım kılavuzu. Şimdi besleme katına gelelim arkadaşlar. Şimdi diyelim ki dokuz volttan, e, çalışmayı kısacası anlatayım mesela P C, e, dokümanım üzerinden, kullanım kılavuzu üzerinden. Şimdi arkadaşlar diyelim ki siz fazla bir sistemden uğraşmak istemiyorsunuz. Direkt dokuz volt barrel jack'ı takıp Arduino'nuzu çalıştırmak istiyorsunuz. E bunun için besleme güvenlik katımız var. Şu diyot, küçük kondansatör ve büyük kondansatör diye. Şunu ben özellikle şart koştum. Bunun da sebebi olabilecek parazitlerden, dalgalanmalardan Arduino'muz ve sistemimiz zarar görmesin, sistemimiz stabil çalışsın diye şöyle bir şart koymuşuz. Bunu öncelikle bir lehimlemeniz lazım. Bu üçlü güvenlik bloğumuzu lehimledikten sonra zaten bu üçlü güvenlik bloğumuz Arduino Uno'nun aynısıdır. Birebir oradan kopya ettim. Hani M yedi diyot, işte yüz nanofarad, bir de kırk yedi U F kapasitörlerle, e, gelecek olabilecek, e, bütün olasılıkları sö-, söndürmeye çalışıyoruz. Siz bu üçlü grubu eklediniz, barrel jack'ınızı eklediniz. Hızlı bir şekilde dokuz voltu Arduino'ya ulaştırmak isterseniz şu dokuz ve V in jumper'ımız var. Şurada lehimlemiş olduğum jumper'ı lehimlerseniz sizin Arduino'nuza artık V in pinine dokuz volt direkt girmiş olacaktır ve sisteminiz çalışabilir hale gelecektir. Ben bunu çok fazla tavsiye etmiyorum çünkü ısınmalara sebebiyet veriyor. Ayrıca, e, gerilim dalgalanmalarında enerji kesintilerine çok sağlıklı bir şekilde çalışmayacaktır. Bir de Arduino Nano'nun üzerine A M S on bir on yedi olan lineer doğrultucu var. Bu doğrultucular fazla gerilimi ısıyla dışarı atıyorlar. E, bu da enerji verimliliği konusunda sizin için ye-, iyi olmayabilir. E, pilinizi, e, sisteminizin çalışmasında, e, fazla elektrik tüketimine sebebiyet verebilir. Burada on iki volt ile barrel jack'la beslemeyi anlatmışız. Bir de ben size şurada anlatmak için, e, bunları detaylı bir şekilde kullanım kılavuzuna eklemişim. Siz bakabilirsiniz. Ben bir de size T P kırk elli altı ile ve Lipo pille beslemeyi anlatayım. Bu da benim en çok tavsiye ettiğim sistem.
Hatta şurada mesela bitmiş hali de var. Size şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada P C B üzerinde şu dokuz volt kısmını lehimlemiyorsunuz tabii ki. Açıkta kalacak burası. Sonra biz yine bu besleme güvenlik katımızı lehimliyoruz. Bu standart. Sonra T P kırk elli altımızı şuraya yerleştiriyoruz. Tam birebir boyutundadır. Type-C çıkışlı için ayarlamışımdır bu altı pini. Bunu ekledikten sonra Converter'a, Boost Buck Converter kısmına ben bir tane converter eklemişim. M T otuz altı sıfır sekiz. Bu converter'ların şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Diyelim ki sizin lipo piliniz üç nokta üç veya da dört nokta iki volt arasında gidip geliyor. Böyle salınımı var. İşte doluyor, boşalıyor, doluyor, boşalıyor. Bu boost converter'ların şöyle bir özelliği var. Bunlarda siz diyorsunuz ki çıkışı beş volt olarak ayarla. Şu üstündeki tripod üzerindeki vidayı çevirerekten ilk açıldığında belki bir on on beş tur boşa dönecek. Sonra voltmetre ile ayarlama yapabilirsiniz. Çıkışınızı diyelim ki siz beş volt olarak ayarladınız. Bu beş voltu ayarladıktan sonra sizin lipo piliniz üç nokta üç olduğunda da dört nokta iki olduğunda da çıkış sabit olarak beş volt veriyor. Bu çok mükemmel bir özellik. Bu sayede sizin iletişim sırasında hızlı yüksek amper çekiş sıralarında gerilim çökmelerinden dolayı veri kaybı veya da iletişim hatalarına sebebiyet vermiyor. Ya da piliniz azaldığında sisteminizde bir yavaşlama, donma olmuyor. Bu boost converter'ların böyle çok güzel bir özelliği var. Zaten şurada dört tane pini vardır. G N D bacakları birbirine kısa devredir. Bir, bir tanesini alsanız yeterli. V in ve out, bir de bir tane G N D'yi alıp şuradaki bizim booster'ımızı eklemeniz lazım. Zaten burada in, G N D bir de out diye üç tane seçeneğimiz var. Bunları ekliyorsunuz. Öncelikle bunu yaptıktan sonra şu şekilde bir sistemi kurun. Sonra booster'ınızı ekleyin. Şu Arduino'yu takmadan önce şurada beş volt ve G N D'ye bir tane voltmetre takın. Şu tripod üzerinden ayarlamalarınızı yapın. Girişiniz beş volta olduktan sonra diyelim ki tamam artık siz Arduino'yu yerleştirebilirsiniz. Bundan sonra beş volt sabiti gördükten sonra Arduino'yu yerleştirip çalıştırabilirsiniz sistemlerinizi. Bir de kapatma açma butonu ekledim. Bunu da neden ekledim? Dedim ki şimdi mesela diyelim ki bir pille çalışan bir sistem yaptınız ve müşteriye yolladınız. Müşteri başka bir ilde. Siz çalışır haliyle yollarsanız o müşterinin yanına gidene kadar pil bitecektir. Pil bittiğinde müşteri ilk açıldığında çalışmadığı vesaire sorunlar olabilir. O yüzden kapatma tuşu ekledim. Diyelim ki kapattınız. Müşteriye bu şekilde yollarsınız. Müşteri açtığında direkt devresi çalışır. Pilli sistemlerde açıp kapa butonu önemlidir. Yine de ben kullanmak istemiyorum. Direkt kısa devre etmek istiyorsam şu switch'in üzerine bir jumper eklemişim. Bu jumper'ı lehimlerseniz bu, e, sigortayı iptal etmiş olacaktır. Bu şekilde kullanımı oldukça kolay. Hatta pil için soket yerimiz de var. Burada pili soket yerine bağladığımızda şu alt taraf artı şeklinde olacak şekilde soketinizi takıp pillerinizi yapabilir, takabilirsiniz. YouTube'da da bununla alakalı birkaç tane videomuz var hatırlarsanız. İşte kaç miliamper saatlik pil almalıyız. Onu da YouTube'da videolarımızda izleyerekten bakabilirsiniz arkadaşlar.
Burada çeşitli kullanım amaçlarını nasıl kullanabileceğinizi, kullandığımız ekstra malzemelerin nereden temin edebileceklerinizi falan burada yazmışım. Burada çeşitli daha başka besleme yöntemleri var. Onlara da direkt bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bunları tek tek anlatmayacağım. Şimdi mesela P C B'miz üzerinde bir deneme yapalım isterseniz arkadaşlar. İşte U S B stick konusu var. Şu an mesela stoklarımızda da bitmiş. Ee, getirtiyorum ancak çok da getirmekten yana değilim. Çünkü inanılmaz bir vergisi var. Yani fiyatı hiçbir şey değil ama vergilerinden dolayı şu an ürünü elde etmek çok pahalı. Bunun yerine üç in bir P C B'miz zaten bu özellikleri sağlıyor. Hatta yakında E yetmiş modelini getireceğiz. E yetmiş modeli on bir elli iki çift sıfır baud rate'de çalıştığı için U S B stick'te çalışmayacaktır. Ona böyle yine üç in bir P C B gibi kullanmamız gerekiyor. üç in bir P C B gibi P C B tasarlayıp kullanmamız gerekiyor. Şimdi o yüzden ben her zaman U S B stick yerine üç in bir P C B kullanmanızı öneririm. Çünkü hem board olarak kullanabilirsiniz, yani projelerinizde kullanabilirsiniz. Ayrıca U S B stick olarak kullanabilirsiniz. Bu o yüzden hem fiyat olarak da U S B stick'ten daha uygun, daha çok özelliği olan bir sistem. U S B stick'te ne yapabiliyorsanız aynısını, e, üç in bir P C B ile de yapabilirsiniz. Şimdi mesela biz burada bir E yirmi iki parametre ayarlarını okuma ve değiştirme özelliğini yapalım isterseniz. Şimdi ben P C B'mizi yerleştirdim. İşte LoRa'mızı da yerleştirdim. Hatta şöyle söyleyeyim, mesela çiftli soket yapmışız. Bu çiftli sokette Arduino'yu nereye yerleştireceksiniz diye bir ince bir nokta daha var. Onu da söyleyeyim. Ben P C B testlerimi şu şekilde takaraktan yapıyorum. Nasıl? Yani şurasını boş, e, bırakıyorum. Yani alt satır boş kalacak şekliyle. LoRa'yı da üst satıra takacak şekilde. P C B'nin anten çıkışı da buna göre baz alınarak yapıldı. Bu şekilde yerleştirebilirsiniz. İki tarafa da yerleştirebilirsiniz ama ben genelde standartı P C B'yi buna göre tasarladım. Kutuyu özellikle buna göre tasarladım. Şimdi diyelim ki sistemimize enerjiyi verdik. Devremiz artık çalışıyor. LoRa'mıza enerji geldiğinde yeşil ışıktan anlıyoruz. Şimdi bu LoRa modülüne parametre ayarlarını nasıl veriyoruz? Sitemize giriyoruz. Sitemizin burada destek kısmında örnek kodlar kısmı var ya da isterseniz indirme dosyası kısmına geldiğinizde şurada bizim hali hazırda mevcut kodumuz var. Bu kod eski üç nokta iki versiyonu içinde. Şimdi bu kodu alıyorum. Şimdi burada yapmamız gereken bir değişiklik var. Nedir? Bu on ve on biri üç ve dört olarak değiştirmek. Bu değişiklikleri yaptıktan sonra artık bitti. Bizim işlemimiz hazır. Şu an ben buraya E yirmi iki modülünü taktığım için burada E yirmi iki ile alakalı olan kodu aktif ediyorum. Siz E otuz iki ile alakalı bir kod yapmak isterseniz şurayı yoruma çekip burayı açmanız lazım. Şu an biz E yirmi iki yaptığımız için şu şekilde çalıştıracağız. Şimdi bunu Arduino Nano'muza yüklüyoruz.
Bir de e, arkadaşlarımızdan çok soru geliyor. Ya şu beyaz board'da nasıl çalıştırabiliriz? İşte ne yapacağız? Bu beyaz board'da çalışmıyor. Yani inan edin ben bu arada beyaz board'la alakalı sorulardan e, cevap vermekten bıktım. Yani size çok defa da söylüyoruz. Bu yüksek frekansta çalıştığı için bu beyaz boardlarda temassızlıktan dolayı haberleşme hataları oluyor ve Lora modülleri çalışmıyor. Hatta pinleri siz yanlış taktığınızda işte V C C'yi G N D, G N D'yi V C C'ye taktığınızda Lora modülü yanıyor. Hassas bir cihaz olduğu için yanıyor. O yüzden bu beyaz boardları kesinlikle ve kesinlikle kullanmayı önermiyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor işte hocam biz Teknofest'e katılıyoruz. Bizim kendi özel P C B tasarlamamızı istiyor okul ya da yönetim. Tamam, doğru olabilir. Ee, bu durumda dahi şöyle yapmanızı ben tavsiye ederim. Önce bir P C B alın, bir çalıştırın. Sonra kendi kodunuzdaki modifiyeleri de bu P C B üzerinden yapın. Baktınız sizin kodunuz çalıştı, kusursuz bir şekilde çalıştı. Bundan sonra kendi P C B'nizi tasarlayın. Ya zaten bu beyaz board da ucuz bir şey değil. Yani bu da aslında bir P C B kadar fiyatı var. Şimdi siz beyaz board'u alacaksınız. Sonra bir sonuca ulaşamayacaksınız. Çok yorulacaksınız. İşte vakit kaybı yaşayacaksınız. Ve belki bundan dolayı da işi yarım bırakacaksınız. Çalışmayı durduracaksınız. Ama üç in bir P C B alırsanız anında Lego gibi yerlerine tak, çalıştır, kodunuzu yükle, bir çalıştırın. Önce bir mesajın gelip gittiğini görün. İşte mesafe olarak işinizi görüyor mu test edin. Yani hiç kendi kodunuzda karıştırmadan önce bir bunları bir ekleyin, bir çalıştırın. Sonra baktınız işinize geldi, kafanıza yattıysa geliştirmelere sonra başlayın. Yani ilk günden ben işte hemen P C B'mi tasarlayacağım derseniz çok vakit kaybedersiniz. Bu da benim tavsiyem. Çünkü bununla alakalı onlarca, yüzlerce soru var. Hatta şu an bile mesela WhatsApp'ımı açayım. beş tane, altı tane soru var. Hafta sonu gelmiş. Hocam beyaz board'da biz çalıştıramadık. Yani bunu çok söylüyoruz. Defalarca tekrarlıyoruz. Beyaz board'dan bu iş olmaz. Bunu P C B üzerine yapacaksınız. Öncelikle tavsiyem bu P C B. Eğer kendi P C B'niz varsa direkt ondan da çalıştırabilirsiniz. Yoksa önce böyle bir P C B alın, test edin. Sonra kendi P C B'nize geçin. Direkt beyaz board'dan bu işe başlarsanız bu iş olmuyor. Bunu yani yüz kere de bin kere denedik, olmuyor arkadaşlar. Tekrar kullanım kılavuzuna geçersek arkadaşlar, burada ben Clemens oyunları diye bir başlığımız daha var. Burada versiyon dört nokta üçte kullandığımız pinlerin nerede kullandığını, işte mesela Arduino iki numaralı pinin asıl görevi neymiş? Interrupt fonksiyonu varmış. Ve P C B'mizde Clemens yedideymiş. Şurada gördüğünüz üzere şuraya bağlıymış. Bunu size tek tek böyle Arduino'daki bütün pinleri tek tek yazdım. Şurada görevlerini yazdım. İşte yıldızlı olanlar değişebilenler. Mesela sekiz numaralı pinde R X sıfır veya D on var. Siz burada jumper üzerinden ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Membran tuş takımı var alt tarafta. Bunların işte hangi pinlere bağlı olduğu hem P C B üstünde yazılı hem de burada Excel formatında da hazır halde duruyor.
Kullanım kılavuzunda burada da dikkat edebilirsiniz. İşte burada çeşitli uyarılar var. Mesela ben bir ara versiyon dört nokta bir miydi neydi? Onda şu membran tuş takımına D on ikinin yanına D on üçü de eklemiştim. Sonra ama gördüm ki kütüphane bu D on üçte sıkıntı veriyor. O yüzden Keypad Library'de hata veriyor diye bir uyarı vermişim. Buna dikkat edin. Çok fazla yerde kullanmıyorum zaten. Sadece şurada dördün içerisinde yıldızlı bir şekilde var. Yani direkt aktifte değil. Bunun sebebi de S C K pini, yani S P I pinlerin S C K pini burada olduğu için bunu buraya yazmak zorunda kaldık. Burada çeşitli, e, pinlerin nerede kullanıldığını gösteriyor. Burada da gördüğünüz üzere Arduino Nano'yu artık full kapasitede, maksimum kapasitede kullanıyoruz. Zaten bu P C B'mizin kod adı da Max diye. Yani bu Formula birdeki Max Verstappen'den değil de bu maksimum bir şekilde kullandığımız için kullandık bu kod ismi. Ve artık Arduino Nano'yu full kapasitede kullandığım için bana şu an yetmediği durumları gördüm yani açıkçası. Ee, ve bunun üstüne artık yakın zamanda S T M otuz iki veyahut da Teensy gibi botlarla da artık P C B'lerimizi geliştireceğiz. Yani işte mesela üç in bir Nano var, üç in bir E S P var. Sonra Teensy veyahut da S T M otuz ikiyi de ekleyeceğimiz görünüyor. Çünkü artık full kapasiteye ulaştık Nano'da. Ve yakın bir zamanda biliyorsunuz E yetmiş LoRa modülünü getiriyoruz. E yetmiş modülü zaten Nano'da çalışmıyor. Bunun S R A M değeri E yetmiş modülünü çalıştırmaya yetmiyor. Aynı anda iki yüz tane LoRa modülünden gelen mesajı Arduino Nano'nun işleme kapasitesi yok. E S P otuz iki yapıyor ama tam o da istediğim gibi değilse de yapıyor yani. E S P otuz iki üzerinden devam edeceğiz E yetmiş modelinde. Bu da bizim değişebilen jumperlarımız. Şurada ben yakın çekim yaptım ama ne kadar yakın yazı okunmayabilir diye şurada da P C B çıkışını da ekledim. Burada büyükçe o pinlerin nereye geldiğini, nereden nereye gittiğini gösteren bir jumper uçlarımız var. Burada istediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada da örnek senaryoyu eklemişim. Mesela diyelim ki bir R F I D uygulaması yapmak istiyorsunuz. LoRa modülüyle çalışan bir R F I D uygulaması yapmak istiyorsunuz. E, örnek olarak D on iki R F I D'nin pinine bağlayacaksınız. Zaten bu D on iki S P I pinler üzerinden. İşte diyelim bir ekran eklemek isterseniz onu A dört A beşe ekleyeceğiniz lazım. İşte şurada D on üç R F I D'nin S P I pinleri. Şurada tek tek nereye ne, hangi pinleri takabilirsiniz. Şu pinleri kullanamazsınız diye bir kara bir karartma yapmışız. Ve bunun dışındaki kullanabileceğiniz pinleri de burada gösterdik. Bu örnek kullanımlar arkadaşlar. Siz tabii başka yöntemlerden de deneyebilirsiniz. İşte dört çarpı dört tuş takımı kullanmak isterseniz ekranlı bir şekilde burada da şu pinleri kullanmanız lazım. Ve şurada da bizim, e, Keypad Library'de kullandığımız pinlerin kodları. Bunların örneklerini de alta ekledim. Örneğin mesela şu üstteki kodumuz, e, R F I D projesinin kodu. R F I D projesi yaparsanız, hatta bunun Instagram'da videosu var. Belki görmüşsünüzdür. O videoda çektiğimiz kod bu. R F I D artı S P I'yi çok rahat bir şekilde üç in bir P C B'mizde kullanabilirsiniz. Versiyon dört nokta üç ile beraber. Diyelim ki dört çarpı dört tuş takımı kullanmak istiyorsunuz. Burada örnek kodu yine ekledim. Burada da bu kodu çalıştıraraktan siz de bir dört çarpı dört keypad ile kullanım yapabilirsiniz. Fixaj mağazamız arkadaşlar, burada da ince bir notumuz var. E, açalı iki yıl oldu. Hatta ilk müşterilerimizle, e, bir şekilde irtibata geçtik. Yine bir hediyeleşme oldu. iki yıl önce biz bu tarihte, bu hafta, e, yani ocağın son haftası, Şubat'ın ilk haftalarında Fixaj nokta com mağazamızı açılışa başlamıştık. İlk satışlarımızı yapmıştık. Bizi heyecanlandıran gelişmeler olmuştu iki yıl önce bu hafta. Şu anda da yine artık N on birde değil de artık diğer platformlar üzerinden de satış yapıyoruz. İşte şu an mesela kendi sitemizde satışımızı yapıyoruz. Bu Fixaj Shop mağazamız üzerinden alışveriş yaptığınızda diğer pazar yerlerine göre bir yüzde yirmi beş daha uygun oluyor. Aynı şartlar burada da geçerli. İşte faturalı bir şekilde satışımızı yapıyoruz. Her türlü sorularınıza burada da cevap veriyoruz. Burası hem benim için daha faydalı oluyor hem de sizler için daha faydalı oluyor. Burada, e, alışveriş yapıp işte bizi olumlu yorumlarınızla desteklerseniz, arkadaşlarınızla bizi paylaşırsanız çok memnun oluruz. Sizler de bizler gibi, e, ürününü tanıyan, bilen, e, soru sorduğunuzda cevap verebilecek müşteri satıcılardan satın almanızı tavsiye ederim. Yani bazen satıcılardan ürün aldığınızda adama soru sorduğunuzda size en fazla yapabileceği data sheet yollamak, bilgi kağıdı yollamak. Biz açıkçası bu tabuları yıkmak için zaten bu yola başladık. Biz dedik ki yani böyle bir satış senaryosu olmaz. Bütün özelliklerini anlatabileceğimiz, müşterilerin sorularına cevap verebileceğimiz, böyle iPhone kalitesinde bir satış sonrası destek sunmak için biz bu yola çıktık. Zaten ürünlerin videosunu çekiyoruz, kod paylaşımı yapıyoruz. Bunun dışında da sitemizde soru cevap kısmımız var. Buraya gelen sorularınızı da yazdığınızda biz mümkün olduğunca cevaplamaya çalışıyoruz. Çoğu sorunu da burada bu şekilde çözüyoruz. Ee, sizlerin de desteğiyle daha iyi güzel yerlere geleceğimizi diyorum. Bu iki üç ay bayağı yoğun geçecek. Çünkü hem versiyon dört nokta üçü tanıttık, yeni özellikler ekledik. Bir de önümüzdeki haftalar itibariyle E yetmiş modeli başlıyor. O da bayağı güçlü. iki yüz noktayla aynı anda haberleşebilecek. Aynen böyle bilgisayar gibi kendi kararlar alabilecek bir yapısı var. Ağ yapıları kurabiliyoruz. Bu LoRaWAN yolunda işte bizim dört tane temel adımımızdan üçüncüsü E yetmiş oldu.
E yetmişten de işte biraz uğraşacağız. Yine P C B tasarımları yapacağız. Beraber örnek kodlar çalıştıracağız. Bunu da yaygınlaştırdıktan sonra E yetmişte uzman olmaya çalışacağız inşallah. Bunlar hep tabii sizlerin desteğinizle oluyor. Bizlerden ürün aldıkça biz de yeni yatırımlar yapma yoluna gidiyoruz. Yeni ürünler getirme yoluna gidiyoruz. Bunlar tabii sizlerin hep desteğiyle oluyor. Teşekkürler ediyoruz. Ee, bu videomuz da umarım faydalı olmuştur. Bizleri desteklediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.